Merhaba arkadaşlar. Öğretmen ataması geliyor. Gerçekten e, az da geleceğini pek zannetmiyoruz. Şimdi bu konuyla alakalı da konuşacağız. Kaç bin geleceği vesaire ve ne zaman geleceğiyle alakalı. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Destek açısından da hemen videomuza geçelim. Şimdi öğretmen ataması geliyor evet ve gerçekten az da gelmiyor muhtemelen. Çünkü ortalama en az e, otuz beş kırk bin civarlarında bir atama bekliyoruz. Şimdi öğretmenlerimiz diyor ki hocam beklentimiz bizim kırk beş bin elli bin ama yani gerçekleri söylemek gerekirse de e, ortalama otuz beş binden aşağı pek gelmeyeceğini ve otuz beş bin ve yukarısının geleceğini tahmin ediyoruz. Yani söylenen rakamlar ve az çok yapılacak rakamlar bu şekilde. Umarız tabii ki elli bin civarlarında bir atama gelse tabii ki çok güzel olur ama e, dediğimiz gibi ortalama yaklaşık otuz beş bin civarlarında, kırk bin civarlarında bir atama beklentisi var herkesin ki e, biz de otuz beş kırk bin civarlarında yine bir atama e, bekliyoruz. Ne zaman? Bu on beş günlük süreç içerisinde özellikle Ocak ayının e, bitmeden, Ocak ayı bitmeden Ocak ayı içinde bir resmi açıklama, e, bir kesin açıklama, e, karar, öğretmen atamasıyla alakalı bir karar bekliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan veya Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ki artık gerçekten açıklanması gerekiyor çünkü çok fazla gecikildi diye düşünüyorum. Ee, gerçekten fazla gecikildi. Şubat ayına gireceğiz ve halen daha bir açıklama gelmedi. Acaba seçim politikası mı? Yani seçime yakın mı açıklanacak? Onu da artık yavaş yavaş düşünmüyoruz değil. Ee, yani seçime yakın açıklanabileceğini de düşünüyoruz açıkçası. Onu da belirteyim ama tabii ki tam olarak e, göreceğiz birkaç hafta sonra veya açıklandığında bunu zaten görmüş olacağız. Sizlere de yeni gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Ee, bu süreçte desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.